Başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Şikayetlerde bulunan işte paylaşımlardan Allah'ın izniyle rahmet dolu, nur dolu paylaşımlardan rahatsız olup işte üzülenler, şikayette bulunanlar, kahır olanlar bilin ki bu Allah'ın hükmüdür. Kafirler, müşrikler istemese de kahır da olsa Allah nurunu tamamlayacaktır. Buna hükmetmiştir. Eğer etrafında toplanırsanız kalbinize nur kazandırırsınız, kendinize kazandırırsınız, kendiniz kazanmış olursunuz. Karşı gelen yıkılıp cehenneme sürülmeye mahkumdur. Ey kafirler, ey müşrikler, yıkılacak, cehenneme sürüleceksiniz. Başka kaçacak bir yeriniz yok. Temiz akıl sahipleri, bu nurun, bu rahmetin etrafında toplanalım. Gerçekten şeytanın hilelerine kanmayalım. Şeytan bizi Allah'ın emirlerini çirkin görmeye, cehenneme davet eder. Allah Resulü'yle kurtuluşa, rahmete, hidayete, gerçeğe davet eder. Bu hakikati daha görmüyorsanız gerçekten siz kalbinizi bir sorgulamalı, gerçekten halinize bir bakmalı değil misiniz artık? Yani Allah bir nur gönderdiğinde gerçek dürüstler, gerçek akıl sahipleri, gerçek iman sahipleri, gerçekten kurtuluşu arzu edenler buna sonsuz defa, sonsuz defa şükreder ve değerini bilir. Bu nasıl bir nimettir? Yani bunun değerini bilmemek nasıl bir gaflettir? Bu yüzden artık şeytanın hilelerine karşı insanların işte kimileri düğüm atmak için işte kendisi hakikat ona belli olduğu halde o kadar cehalet, o kadar koyu bir